Nasıl buldun herifi? Hangi herifi? Reşat'ı canım! Ay şu salağı döveni mi? Bırak Allah aşkına, o herifin yüzünden başım belaya gidiyordu. Ne belası? Dostu çıktı karşıma, herifi bırak filan dedi. Ulan herifi tanımıyorum be dedim, bir saldır üstüme tövbe tövbe! Eee? Dövdü mü iyicene? Herhalde aklı başına gelmiştir. Sen de beğeniyor musun yoksa herifi? Onu da nereden çıkardın? Baksana, kavga bile etmişsin onun için. Boş versene sen şimdi! Ben öyle kolay kolay adam beğenmem! Peki, nasıl bir adamı beğenirsin öyleyse? Ya, boş ver şimdi ama! Yo, merak ettim, söyle Allah aşkına! Benim beğeneceğim adam... ...Hem çok kuvvetli... ...Kavga ettiği zaman... ...Bir canavar... ...Hem de dünyanın en nazik... ...Adam olmalı! Ee? Hep bir serseri gibi argo konuşmalı, hiç! Demeli! ...Hem de birazcık şiir okumalı. Ondan sonra ha... ...Benim beğeneceğim adam müzisyen olmalı. Hem Alaturka'da, hem aranjmanda usta olmalı. İcabında çok güzel bıçak atmalı. Tabanca çektiği zaman on ikiden vurmalı. Ama aynı zamanda nefis dans etmeli. Beni kollarının arasına aldığı zaman... ...Bir tüy gibi olmalıyım kollarında. Uçuyormuş gibi! Ve en mühimi, beni sevdiği zaman feleğimi şaşırtmalı. Beni bu dünyadan alıp rüya alemine götürmeli. İşte, benim sevebileceğim adam böyle bir erkek olmalı. Hepsi bu kadar mı? Ulan böyle bir adam var mı dünyada be? Ben var demedim ki. Sen bana beğenebileceğim erkeği sordun, ben de anlattım. Hı. Hepsini yazdın değil mi? Oku bakalım şimdi. Bir, <laughs> Hadi oku dedim. Kavga, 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 etmek, a, a, adam dövmek, iki, iki, çok, çok kibar olmak, dünyanın en nazik adamı olmak, üç, üç, argo e, konuşmak, argo konuşmak, dört, dört, e, şiir, söyle şiir söylemek, beş, a, a, alaturkacı olmak, e, altı, a, aynı zamanda aranjman söylemek, 7 e, yedi, e, e buçak, a, Bıçak atmak, e, tabanca çekerken on ikiden vurabilmek, vurabilmek, sekiz, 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 bok, bok yapmak. Bok değil, boks! Boks yapmak, Hı. o on, e, çok güzel sevişe, sevişe, sevişebilmek, sevişebilmek, on, o, on bir, on bir. Ee ne diyorsun bütün bunlara? E, <gülüyor> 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 Sayın Beyza Hanım'a bak Vay anam vay! Kimden acaba? Dur bakayım. Sevgilerle Reşat. Ver şunu bana. Rahatsız olmayın. Kıymetli hediyeniz için çok teşekkür ederim Reşat Bey ama... ...Maalesef kabul edemeyeceğim. Neden? O kadar samimi değiliz de ondan. Eğer nişanlı olsaydık... Ziyan yok. Bunu saklayacağım Beyza Hanım. Saklayacağım ve sabredeceğim. Ta ki... Hazır olduğum zaman size haber veririm Reşat Yılmaz. Aslan, işte sana bahsettiğim Nusret Bey. Memnun oldum abi? <laughs> Başlayın. Hadi vur bana abi vurayım mı? Neden? Hadi vur, yumruğumun kuvvetini denemek istiyorum. Nasıl, nasıl vurayım aslan bey? İşte <gülüyor> öyle! <gülüyor> Hadi. Hadi bakalım <laughs> <laughs> Hadi abi. Sonra da tenha bir yerde bir otele atmış zorla. Zavallı Nebat isyan ediyor. Nusret beni kurtar bu zalimin elinden diye seni arıyor. Kurtar onu! Kurtar onu! Kurtar onu! Hadi! Aha. Aslan bey! Aslan bey!

Beş yaşındaki oğlum bile bundan daha iyi akıllı. Ben eve gidiyorum efendim. Bir dakika! Üstülerde kedefin arkasında bir adam... ...Nebahat'ı zorla soymaya çalışıyor ve ırzına geçiyor. Çırpınıyor zavallı Nebahat! Hadi bakalım Nusret Bey, öksür bakayım. <laughs> öksür deyince konuş demek istedik, düdük. Öğrettiklerimi öksür. Bana bakır bu. Öksürürken böyle fırlama pozisyonunu unutmayacaksın, anladın mı? Unuttun mu tipsizlikten altı ayı yersin. Hadi bakayım öksür, hadi bakayım öksür, hadi. Hop. Hop. Öksür. Hüsnü abi. Hop dedik! Karakoldan seni arıyorlar. Neden? Domatese bıçak çekmekten içeri alacaklarmış. <gülüyor> <gülüyor> Ulan şu surata bak be, dokuzu beş geçiyor. Ulan nereden çıktın, tombaladan mı, hıyarla? iyi devam, devam, devam. Edeyim abim ama yalnız ben fazla öksürdüm mü? Sen çüş dersin, ben de gazı keserim. Okey mi abicim? Okey, devam. Ha? Hakem mi dedin? Ulan sen bana baksana, hakem senin babandır. Hakem oğlu hakem, ha? Ulan ne gülüyorsun be, açıkta bir şey mi gördün ha? Ulan öyle konsolos köpeği gibi suratıma bakma! Ben adamın ağzını kahverengiye boyarım ha! Nasıl efendim? Ay,